Ben iyiyim de benzin döküldü. Bende sıkıntı yok.
Tamam.
Benzin döküldü, ondan şey yapıyorum. Ben geçelim mi?
Kaldır abi. Kaldır abi, kaldır.
Efendim? Bende sıkıntı yok.
Abim iyi misin? Bir saniye. Otur abi, kalkmaya çalışma. Dur abi, dur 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 dur.
Dur abi, sakin ol, sakin.
Dur abi, dur.
Sakin. Sakin ol.
Ambulans aradı mı abi?
Arayamadım abi. Arayabileceğim. Dur abi, dur dur dur.
Hareket etme abi, hareket etme, hareket etme.
Abi sakin ol.
Polis geldi, polis geldi.
İstanbul Esenyurt.
Arıyor musun?
Üstad burası tam olarak neresi?
50. Yıl Bulvarı.
Mercedes'in Opet'in yanı.
Mercedes'in 50. Bulvarı'nda.
Nasıl oldu, gördünüz mü? Atma, atma. Atma.
Birazcık fazla hızlandı. Virajı alamadı buradan. Sekti. Böyle. Evet. Tamam. Tam şuradan kaldırımdan çıktı. Rampa gibi. Evet. Buradan sekti. Sürüklendi. İleriden çıktı, doğru mu? O tarafa geçti. Sonra tekrar buraya mı geçti? Hayır hayır. Bu istikamette gidiyordu. Oradan girdi.
Girdi buradan çukurdan sekti, tekrar aynı yoluna düştü.
Anladım, anladım. Motorla mı?
Evet.
Herhangi bir şeyin var mı yani? Herhangi bir aracın sıkıştırması mıkıştırması bir şey var mı?
Yok yok.
Bak abi kenara alın onu. Uzansın gelsin. Abi kenara alsanıza. Abi böyle kötü duruyor adam. Şuraya.
Abi sen beni öldüreceksin mi ya?
Seni kurtardım, senden yana sıkıntı yok da o yandaki adama çarpmadım değil mi ben?
<laughs> Yok, çarpmadı çarpmadı. Ucu ucuna.
Ya var ya.
Tamam tamam, sorun yok.
Ama
Var mı şey abi?
yok yok. Sen iyi misin?
Fren çıktı da. Ondan.
Ya senin frenle bu kazanın ne alakası var?
Kusura bakma, var mı?
Sen iyi misin?
Vallahi görmedim, fren şey yaptı da.
Gel şu motoru kaldıralım.
Ya kaldıralım.
He?
Var mı şey?
Sende bir şey var mı?
Az bacağıma şey, fren çıktı biliyor musun?
Sen öyle öyle müziktin.
Çıktı. Tekere girdi biliyor musun?
Ha.
İyi bir şey yok.
Sende bir şey yoksa bende de bir şey yok. Kaza olur.
Hakkını helal et abi. Kusura bak.
Hadi hadi hadi. Ya dikkat et.
Ya bu fren çıktı biliyor musun yine?
Oğlum frenden değil. Sen şimdi müzikle gidiyordun orada. Duymuyorsun tabii burada olanı biteni.
Kusura bakma. Baksana kopmuş ha, buradan kopmuş. Allah'ın belası ya. Tamam kusura bakma abi. Ya bak niye yapacağın işe tüküreyim. Aynen bak buradan kırılmış. Ben de diyorum ne oluyor, bu bisiklet bir şey yaptı.
Aleykümselam, sağ ol.
Neyse olur, kazadır. <laughs> Ne diyelim, nazar çıkar yani.
Sağlıkta saatte bir şey yok inşallah.
Ya yok çok şükür. Yani bende bir şey olmaz da arkadaşta yine iyi bir şey yok. Motorla çarptık çünkü kendisine yani. Birden kırdı önüme.
Olası bayağı <laughs> zor bir yer aslında ama abi.
<laughs> Kaza işte adı üstünde valla. Yani ABS olmasa senin üstünden geçerdik yani.
Ben sürükledim belki abi, belli olmaz.
Yani ben tuttu yine, fren bayağı tuttu da yavaş vurdum. Yani çok hızlı değildim zaten de. Allah verir bir şey olmadı neyse. Kazadır olur.
Şuna bak ya.
<laughs>
Yaptığı gerizekalılar. Abi frene buraya girdi. O yüzden.
Biz o yüzden kaza yapmadık. Biz niye kaza yaptık biliyor musun? Sen birden sağa kırdın.
Hakimiyeti kaybettim.
Frenle alakası yok. Senin frenle ne işin var benim?
İnkar mı ettin?
Sen durdurma, o ayrı. Zaten durması gereken benim. Sen birden önüme kırınca ben şey yapamadım yani. Neyse iyisin, bir şeyin yok değil mi? Tamam hadi bakalım.
Sende de bir şey yok abi, Allah'ın izniyle. Kaportada falan bir şeyin yok ya.
Ya varsa da yapacak bir şey yok ya. Can sağlığı olsun. Motor düşer kalkar. Hadi dikkat et kendine.
Şimdi de doğru düzgün vakit bulamıyorduk işte. <laughs> Benim işlerden dolayı falan böyle ters düşüyorduk. O gündüzleri boş oluyordu. Akşamları da işte çekimler kötü olduğu için akşam çekimi. Abi gaza geliyorsun ya. Ben de geleyim mi? Anam ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Samet sakın. <laughs> Motor istop etti. Aman.
Ne diyor? Kim? Ayaz kim o ya? Ayaz orayı. Allah. Sen bekle burada. Yok değil mi bir şey? Sen yanacak mıydın lan orada? Çok fena kaydı ama ha. Sen bir şey yok değil mi? Tamam tamam.
Yok değil mi bir şey?
Bir kaldıralım abi.
Dur dur bekle bekle. Sakin ol ya, bir dinlen. Zaten düştü düştü. Sakin ol.
Sende bir şey yok değil mi?
Kaskını falan bir çıkar, bir rahatla boş ver.
İyi misin abi?
Yavaş düştü ya, şey duramadı şurada yapraklara en son vurdu.
Aynen.
Bacağım ağrıyor be. Oha. Uçtum be. Ne varmış ki burada?
Çok bak. Çok sakat kullanıyorsun ya. Oraya öyle girdin mi? Aa!
Ah. En ufak bir dalgınlık. Bir şey var mı? Yok. Sol tarafta bir şey var. Sıkıntı yok.
Sende bir şey var mı?
Yok, Allah'a şükür bir şey yok memur bey. Sizde bir şey yok. İyiyim kardeşim, iyiyim. Ya dalgınlık sana bakarken oldu. Neyse.
Yavaş yavaş ya, buradan girilir mi Allah'ını seversen ya. Ulan tersten geliyorsun, görmüyor musun? Tersten görüyorsun. Nasıl göreyim ben, yolumda gidiyorum, bir de haklıymış gibi konuşuyorsun. Bir de bana devam, sen devam edeceksin. Hem tersten geliyorsun hem de laf getiriyorsun. Adama bak ya, enteresan bir adamsın ha. Salak mısın nesin amına kodumun salağı.